Herkese merhaba. Bu videoda sizlere doğrudan yayıncılık, self-publishing'den bahsetmek istiyorum. Doğrudan yayıncılık herhangi bir aracı olmadan bir kitabı direkt bastırabileceğiniz pratik bir sistem. Doğrudan yayıncılık sistemi ya da self-publishing Batı Avrupa ülkelerinde oldukça yaygın bir şekilde kullanıyor. Ancak ülkemizdeki uygulaması yeni yeni karşımıza çıkıyor ve biz doğrudan yayıncılık yardımıyla romanlarımızı, şiirlerimizi, öykü kitaplarımızı, öykülerimizi kitaplaştırabiliriz, akademik çalışmalarımızı kitaplaştırabiliriz. Eğer soru bankaları oluşturuyorsak, sınavlara hazırlayan kitaplar oluşturabiliyorsak, sınav kitaplarını oluşturabiliyoruz. Yakın zamanda biliyorsunuz Amazon'da ülkemizde faaliyet göstermeye başladı. Özellikle Amazon doğrudan yayıncılık konusunda oldukça ilerlemiş bir durumdaydı. Buna ilişkin çalışmalar da yapmıştı. Ülkemize geldiği zaman ben doğrudan yayıncılığın onun başlatabileceğini düşünmüştüm. Ancak öyle olmadı. KDY diye bir sistem, Kitap Yurdu olarak bildiğimiz internet ortamında kitap satışını sağlayan bir internet sitesi KDY adı altında doğrudan yayıncılık sistemini başlattı. Peki KDY nasıl çalışıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Buradaki sisteme ilişkin bütün açıklamaları kdy.kitapyurdu.com adresinde görebilirsiniz. Özellikle sık kullanılan, sık sorulan sorular kısmında aklınıza gelebilecek, aklınıza takılan bütün sorular cevaplanmış Kitap Yurdu tarafından, KDY tarafından. Buraya girip işte başvuru nasıl yapılacak, kitabın bilgileri ne şekilde olacak, zaten bazılarını burada anlatacağım ama malum buralar internet sitesi güncellenecektir günün koşullarına göre. Dolayısıyla zaten başvuru yapmadan evvel oradaki sık sorulan sorular kısmını özellikle bir göz atmanızda fayda görüyorum. Nasıl çalışıyor KDY? Öncelikle kullandığı sistem geleneksel yayıncılık sisteminden biraz daha farklı. POD dediğimiz, Print on Demand dediğimiz bir sisteme göre çalışıyor. Peki nasıl bir sistemdir bu? POD dediğimiz sistem sipariş üzerine çalışıyor. Ne kadar sipariş verirseniz o kadar basım yapılıyor. Zaten ilerleyen aşamalarda da anlatacağım. Yazarına bu kadar yüksek telif ücreti ödemesinin temelinde de bu yatıyor. Yani kaç tane sipariş varsa gün içerisinde o kadar kitabı basıyor. Basılı halde, basımı hazır hale getiriyor yayını, ancak basım yapmıyor.
Ve bir tane bile varsa, sipariş bir tane düştüyse bir tanesinin basımını gerçekleştiriyor. Bunun üzerine satışı gerçekleştiriyor. POD dediğimiz sistem bu. Ve dolayısıyla başta depolama maliyeti olmak üzere, dağıtım maliyeti olmak üzere birçok maliyet kalemleri ortadan kalkıyor. Çünkü geleneksel yayın sisteminde matbaalar 16 forma üzerinden basıyorlar ve yerine göre de 1000 baskının altına gitmiyorlar. Bu da doğal olarak yayın maliyetini, depolama maliyetini, dağılım maliyetini ortaya çıkarıyor. POD sistemi işte bunları ortadan kaldırdığı için hem yazarlar için daha cazip oluyor hem de yazarların daha az ücret ya da hiç ücret ödemeden yayını kitaplaştırmış oluyor. KDY'nin web sitesine girdiğiniz zaman oradaki açıklamalarda baskıya hazır yayınlarınızı herhangi bir aracı olmadan kitaplaştırılması işlemini yapıyoruz der doğrudan yayıncılığı ifade ederken. Dolayısıyla baskıya hazır kavramını iyi anlamamız gerekiyor. Baskıya hazır yayın demek adı üstünde oldukça da açık. Kitap basım öncesindeki bütün süreci tamamlamış demektir. Peki nasıl bir süreç takip ediliyor bu aşamada? İki temel aşama var aslında. Birincisi redaksiyon aşaması, ikincisi baskı dosyalarının, yayın dosyalarının oluşturulması aşaması. Baskıyı hazırlama işlemlerine temel olarak editasyon da denir arkadaşlar. Biz bu baskıyı hazırlama işlemini iki tür yapabiliyoruz. KDY bize isterseniz diyor, siz kendiniz burada birikiminiz varsa benim standartlarım budur. Bu standartlarım doğrultusunda yayınınızı baskıya hazır hale getirin. Bu işlemlerden geçirin. Yok ben yapamıyorum derseniz anlaşmalı olan ajansları var. Ajanslar yardımıyla sizi yönlendiriyor. Belli bir ücret mukabilinde siz baskıya hazır hale getiriyorsunuz. Yani redaksiyon ve baskı dosyalarını profesyonel yardım alarak oluşturabiliyorsunuz. Peki neler vardır redaksiyon aşamasında? Onu anlayalım biraz da. Redaksiyon aşamasında öncelikle tabii ki kitabınızın adına temiz içerik dediğimiz kısım olması gerekir. Ne demek temiz içerik? İşte dil bilgisi hatası olmayacak, imla kurallarına uygulayacak, noktalama yanlışlıkları bulunmayacak. Bütün bunlardan arındırılmış olacak. Temiz denmesinin sebebi de o zaten. Sonra metnin konu ve anlam bütünlüğünde aksaklıklar olmayacak, eksiklikler olmayacak, gereksiz, gereksiz tekrarlar olmayacak, ifade yanlışları bulunmayacak. Zaten bu söylediklerimiz geleneksel yayıncılık sisteminde de var. Dolayısıyla KDY size bunları sağlarken markasını koyuyor. Telifte zaten bunu da göreceğiz.
Yayın haklarıyla birlikte markasını da koyduğu için bu konuda hassas davranıyor ki bence çok normal. Ayrıca kitabınızda illegal içeriklerin bulunmaması gerekiyor. Yasaklı içeriklerin bulunmaması gerekiyor. Başkalarını rencide edici söz, hakaret bulunmaması gerekiyor. Toplum tarafından rahatsızlık uyandıran, müşteri memnuniyetsizliği yaratan içeriklerin bulunmaması gerekiyor. İşte siz hazırladığınız içeriklerde bir de bu gözle bakmanız gerekir. İşin kreatif bölümü, yaratıcılık bölümünün yanı sıra bu işlemi de yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu konuda birikiminiz varsa bunu kendiniz yapabilirsiniz. Değilse de KDY'nin size ajanslara yönlendirmesini kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü KDY bununla ilgili bir sınır koyuyor. Siz yaptığınız çalışma için azami en fazla 3 kez edisyon alabilirsiniz. Eğer 3 kezinde de eğer düzeltme çıkıyorsa çalışmanız reddedilecek ve yerine göre de başvuruyu tekrarlamanız gerekecek. Bundan dolayı da redaksiyon aşaması, özellikle redaksiyon aşaması çok önemli. Bir başka aşama edisyonda baskı dosyalarının oluşması aşaması arkadaşlar. Eğer çalışmanız redaksiyon aşamasından geçtiyse bu kez size baskı dosyalarının oluşturulması için işlemler karşınıza gelecek. Bunda nedir? Matbaacılık dilinde dizgi dediğimiz, mizampaj dediğimiz bir aşama var. Bu aşamada yaptığınız çalışmanın bölüm başlıklarını, sayfa numaralarını, varsa ara başlıklarını, kullandıysanız indeksi, dipnotları vesaire ki belirlenmiş olan bu bileşenleri KDY'nin belirlediği standartta hazırlamış olmanız gerekiyor. Bunları size zaten sözleşmeyi imzaladıktan sonra mail aracılığıyla gönderiyorlar. Orada zaten sitede de bunları görebilirsiniz. Bunları kullanmanız gerekecek. Eğer dediğim gibi bu işlemleri yapabilecek grafik editör bilginiz varsa, birikiminiz varsa kendiniz yapabilirsiniz. Değilse aynı redaksiyonda söylediğim gibi yardım alabilirsiniz. Keza kitabınıza bir kapak yapmanız gerekecek. Kapak oluşturulması gerekecek. Bunda da eğer grafik tasarım programlarını kullanmayı biliyorsanız kapak tasarımını Adobe Illustrator'la, az önce söylediğim dizgiyi de Adobe InDesign programıyla yapmanız gerekiyor. Bu programlara hakimseniz kendiniz yapabilirsiniz. Değilse dediğim gibi ajans desteği alabilirsiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra ancak baskıya hazır hale getirilmiş oluyor.
Baskıya hazır yayın kavramını açıklığa kavuşturduktan sonra şimdi başvuru işlemlerinden bahsedelim. Başvuru işlemlerini kdy.kitapyurdu.com adresi üzerinden yapmanız gerekiyor. Buraya girdiğiniz zaman öncelikle üye olmanız gerekecek. Üyelik bilgilerinizi, gerçek bilgilerinizin olması gerekiyor ve doğru bilgilerinizin olması gerekiyor ve daha da önemlisi eksiksiz olması gerekiyor ki bu bilgileri girdikten sonra mail adresiyle olsun veya diğer iletişim kanallarıyla olsun KDY sizin bu bilgilerinizi esas alacak sözleşmeyi de imzalarken, sözleşmeyi de hazırlarken bundan dolayı buradaki bilgilerde herhangi bir yanlışlık, eksiklik olmaması gerekiyor. Başvuru sürecini tamamladıktan sonra bir sonraki aşama sözleşme aşaması. Sözleşmede KDY size iki tane seçenek sunuyor. Bu seçeneklerden birisini kullanmanız gerekiyor. İster online yapabilirsiniz çevrimiçi süreçte veyahut da matbu süreci kullanabilirsiniz. Online süreç ne demek? Adı üstünde internet, bütün işlemleri internet üzerinden yapmanızı sağlayan kısım. Buraya sözleşmeyi metninizi indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Orada sitede var zaten. O metni indirdikten sonra çıktısını alıyorsunuz. Yazıcıdan çıktısını alıyorsunuz. İmzalıyorsunuz. İmzalamış olduğunuz sözleşmeyi PDF formatında tarayıcıdan taratıyorsunuz. Daha sonra E-Devlet'ten çıkartacağınız nüfus kayıt örneği belgesi ile birlikte ikametgah adres belgesi ya da diğer adres belgesi, bunu yerleşim yeri belgesi de deniliyor. Bu belgeleri alıyorsunuz ve oradaki evrak yükle kısmından yüklüyorsunuz. Peki matbu süreç yaparsanız ne olacaktır? Bu durumdayken gene çıktısını alıyorsunuz sözleşmenin, fakat iki kopyasını çıkartıyorsunuz. Her sayfasını imzalıyorsunuz. Islak imzalı iki kopyayı noterden aldığınız şahsi imza beyanını orijinaliyle birlikte bir adres var. Onu zaten orada da görebilirsiniz. PTT kargo aracılığıyla ödemesini siz yapacaksınız. Gönderici ödemeli. Kargoluyorsunuz. Adres var. Kitap Yurdu Yayıncılık, Posta Kutusu 51 Üsküdar İstanbul şeklinde buraya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Biraz da basılacak kitapla ilgili bilgi verelim. Hangi tür kitap hazırlarsanız hazırlayın. Bütün basılacak olan kitaplarınız 300 dpi'da basılacak. Taşma payı olarak 0.5 santimetre olacak. İç sayfalar tek renk olacak. Bu sınav kitapları ayrı. Orada %7 doluluk oranı gibi bir kavram var. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Kapaklarsa 4 renk olacak.
Videonun ilk kısımlarında bahsetmiştim. Siz 3 tür kitap bastırabilirsiniz. Bunlar roman boyunda olabilir. İkincisi akademik boyda olabilir. Üçüncüsü sınav dediğimiz bir boyda, ebatta olabilir. Roman boyu dediğimiz 13 çarpı 19,5 santimetre içinde oluyor. Dediğim gibi öykülerinizi, hikaye kitaplarınızı, şiir kitaplarınızı falan bu boyda bastırmanız gerekecek. Eğer akademik içerik hazırlıyorsanız akademik boyu dediğimiz kısımlar geliyor. Bu da 15.5 çarpı 23.5 santimetre ebatlarında olması gerekiyor. Eğer siz bir sınava hazırlık kitabı veyahut da soru bankası tarzı bir kitap bastırmak istiyorsanız bu boyda 20 santim çarpı 28 santim ebatlarında olması gerekiyor. Az önce de söylemiştim. Akademik boy ve roman boy kitaplarda iç sayfalar tek renk, kapaklar ise dört renk olarak hazırlanacak. Ancak sınav boyu kitap hazırlıyorsanız burada iç sayfalarda renk kullanılabilir. Ancak bu %7'yi geçmemesi gerekiyor. Basım aşamasında bir de kitapların Kültür Bakanlığı'ndan alınan ISBN ve bandrol ücreti kısmı var. KDY size hiçbir şekilde ISBN ve bandrol ile ilgili ne bir işlem yapıyor ne de ücret alıyor. Bunun her ikisini birlikte KDY sizin adınıza takip ediyor. Hem ISBN aldırıyor hem de bandrol ücretini kendisi ödüyor. Bilmeyenler için ISBN'i de anlatayım. ISBN bütün dünya üzerinde zaten kavramın kısaltmanın uzun açılımı da şu şekilde International Standard Book Number şeklinde uluslararası standart kitap numarası demek. 13 rakamdan oluşan bir rakam bu ve sizin her bir çalışmanız, her bir kitabınız dünya üzerinde tek olacak bir ISBN numarasına sahiptir. Hem bu numara hem de bandrol ücretindeki işlemleri, prosedürleri hiçbir ücret ödemeksizin siz hiçbir şey ödemiyorsunuz. Bunların tamamını KDY kendisi takip ediyor. Varsa ücretini de kendisi ödüyor. Bir sonraki aşamada geleneksel yayıncılık sisteminde yazar kopyaları denilen bir kavram vardır. Kitap bastırmış olanlar bilirler. Matbaacılık ya da yayın evi size belli bir kısmını kendisi size kopyasını verir ki buna yazar kopyası denir. Siz de o kopyayı hatırını kıramayacağınız insanlara hediye edersiniz. KDY'de böyle bir sistem yok. Yani yazar kopyası diye bir şey yok. Zaten videonun başında da belirtmiştim. Bir tanesini hazırlar.
Gerekli yerlere dağıtım yapılacak kadarını basar. İşte kütüphanelerde, kültür müdürlüğüydü veyahut diğer kurumsal, kamu kurumları var, aklıma gelmiyor şu anda. Oradaki birimlere verecekse onlar kadar hazırlar. Ondan sonrası sipariş geldikçe basar. Bundan dolayı da yazar kopyası diye bir sistem KDY'de yok. Peki ya siz almak isterseniz ne yapacaksınız? Kendiniz kendi kitabınızı KDY'den %50 indirimle sipariş edebiliyorsunuz. Bu yönle de o kitapları alıp hatırını kıramayacağınız sevdiklerinize, annenize, babanıza, eşinize, dostunuza bu kopyalardan verebilirsiniz. Evet, gelelim duygusal mevzulara. Hazırladığınız kitaptan ne kadar gelir elde edeceksiniz? Ya da yayıncılık diliyle söyleyecek olursak ne kadar telif geliri elde edeceksiniz, telif ücreti alacaksınız. Geleneksel yayıncılık sisteminde yayın evi ile yazarın anlaşması tamamen kitabın ticari başarısına, o kitabın ne kadar gerekli olacağı gibi bir takım kriterlere göre belirlenir telif ücreti. Ancak KDY'de bir standart var. Siz kitabınızın satış fiyatı üzerinden bir telif ücreti alırsınız. Bu %50'dir. Brüt %50'dir. Bu %50 üzerinden %17'lik bir stopaj vergisi, yasal bir kesinti vardır. O kesilir. Geriye kalan kısım içinde %41,5 oranında bir telif kazancınız olur. Yani ne demektir bu? 10 liralık kitabınıza 10 liralık bir fiyat belirlenmişse bunun 4,15 lirası net olarak sizin telif kazancınız demektir. Peki bunu nasıl alacaksınız? Bununla ilgili size zaten sayfada telif gelirinizi takip edebilecek bir telif sekmesinde bunu görebiliyorsunuz. İşte kitabınız kaç tane satılmış, kitap başı elde ettiğiniz kazanç gibi bir tabloda bunları tarih gibi, ödeneceği tarih gibi detayları görebiliyorsunuz. Buna telif hak edişleri deniyor biraz da. Eğer öncelikle 100 liranın üzerine çıkması gerekiyor ödeme yapılabilmesi için. 100 lira ödeme, 100 liranın üzerinde ise ödemeniz sözleşme aşamasında girdiğiniz banka hesabına, IBAN hesabına doğrudan doğruya EFT veya havale ediliyor. 3 aylık süreç geçti ve fakat kitabınızın geliri 100 liranın altında kaldıysa bu kez 3 ayın sonunda ne kadar bir telif geliriniz varsa o kadar miktar 100 lira olup olmasına bakılmaksızın hak ediş miktarı hesabınıza yatırılıyor.
Videoyu tamamlamadan önce bazı özel durumlara açıklık getirmek istiyorum. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. KDY buradaki işlemlerde, prosedürlerde bir takım değişiklikler yapabilir. Bunları da güncelleyebilir. İşleme başlamadan önce kdy.kitapyurdu.com adresine girip özellikle oradaki sık sorulan soruları okumanızda fayda var. Değişiklik yapabilir. Burada bu videoda yer almayan çok önemli bir maddeyi atlayabilirsiniz. Bundan dolayı işleme başlamadan önce bu kısmı gözden geçirin. Gelelim özel durumlara. Birden fazla yazar varsa ne olacak? Böyle durumdayken hak devir sözleşmesi denilen bir kavram var. Yani KDY bir tek kişiyi muhatap alıyor yazarlar olarak. Diğerleri için, diğer yazarlar için varsa hak devir sözleşmesi düzenleniyor ve kişiler bu yardımıyla telif ücretlerinden mağdur olmamış oluyor. Bir başka özel durum, yurt dışındaysa ne olacak yazar? Eğer E-Devlet sistemine dahilse, oradan bilgilerini çıkartabiliyorsa KDY sisteminden faydalanabilir. Aklınıza gelebilecek diğer seçenekler, elektronik kitaplarla ilgili bir uygulaması yok KDY'nin. Dolayısıyla yaptığınız çalışmayı elektronik kitap olarak basamazsınız, yayınlayamazsınız. Sesli kitaplar için herhangi bir uygulaması yok. En azından bu videoyu hazırladığım dönemde buna ilişkin herhangi bir düzenleme yapmamışlar. Bunları yapamıyorsunuz. Sadece basılı kitap için geçerli. Süreli yayın basabilir miyim diye aklınıza gelebilir. Dergi vesaire benzeri. Bunu da basamıyorsunuz. Zaten oradaki uygulamalar farklı. Videoyu tamamlamadan önce bir de sözleşmenin fesih durumları, sonlandırılması durumunu bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar KDY sizle, yazarla 2 yıllık sözleşme imzalıyor. 2 yılın dolmasına en az bir ay kala yazılı bildirimde bulunduğu zaman taraflar sözleşmeyi sonlandırıyorlar. Bu durumdayken uzatma maddesi uygulanmıyor. Eğer taraflardan herhangi bir bildirimde gelmezse otomatik olarak uzamış oluyor. Tabii ki bir sözleşme imzalanıyorsa her iki tarafın karşılıklı sorumlulukları var demektir. Bu sorumlulukların yerine getirilmediğinde de karşıda bir mali ve hukuki sorumluluk karşına geliyor. Ben tabii yazar boyutunu anlatmak istiyorum bu kısımda. Eğer yazar olarak tanımladığımız kişi buradaki sorumluluklarını yerine getirmezse kitap için belirlenmiş liste fiyatının %25'ini yazardan KDY talep ediyor. Neden? Çünkü buna ilişkin bandrol ücreti ödüyor. Bazı kurumlara işte bir takım ödemeler yapıyor. Bunun talep edilmesi açısından, tanzim edilmesi açısından önemli. Bu nedenle işleme girmeden evvel böyle bir sözleşme imzaladıktan sonra özellikle bu tarz mali ve hukuki sorumlulukların olacağını hesaba katmanız gerekiyor. Evet, uzunca bir video oldu. Umarım faydası da olacaktır. Özellikle doğrudan yayıncılığı merak eden, bu konuda çalışmalarını yayınlamak için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.